Evet, herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Tansu, kanalıma hoş geldiniz. Ee, aslında video açmak aklımda yoktu. Annemlerdeydik. Orada kaldık. Ee, az önce eve geldik. Ve gratisten bir şeyler almıştım. Şöyle. Ee, tesadüf. E, telefona böyle bakarken Instagram'da e, gece işte saat kaçtan on ikiden mi? on iki idi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Sabah sekize kadar olan bir indirim gördüm. Sonrasında böyle almam gereken ürünler vardı. Ben de dedim ki bakayım hani gerçek indirim mi yoksa bazen şey de oluyor ya böyle indirimmiş gibi görünen indirimler de oluyor. Sonra baktım baya böyle ürünlerin fiyatı bana uygun gelmeye başladı. Sonra ihtiyacım olan işte birkaç böyle şeyi falan, işte kapatıcı, birkaç böyle farklı markanın bir tane B B krem tarzında, bir de fondöten falan tarzında ürünlerini falan böyle sepete ekledim. Sonra baktım aldıklarım normalde üç küsür falan tutuyordu normal fiyatıyla. Ama o gün indirimli fiyatıyla bir üç yüz bir dört yüz gibi bir fiyat almış oldum aldıklarımı. Bugün geldi kargo, o yüzden şimdi eve getirdim. Gelince de ürünleri denedim yüzümde. Şöyle şu an ışık, şu an akşamüstü olduğu için ışıktan çok belki fark edilmiyordur ama e, fondöten, fondöteni denedim, maskarayı denedim, kontürü denedim. Bunları denedim. O yüzden baktım hoşuma gitti. Kullanımı falan böyle kolay. Bazılarının çünkü böyle dağıtması falan zor oluyor. Benim de çok elim makyaja çok öyle aşırı alışık değil. O yüzden hepsini böyle çok rahat kullanamıyorum. Bunu da denemek için böyle söylemiştim. Şimdi baktım ben hoşuma gitti. Size de böyle göstermek, sizinle de paylaşmak istedim. Almak isteyenler varsa böyle o indirimi takip edin. Çünkü ben Gratis'in hiç mağazasına gitmedim böyle indirim dönemlerinde. Çünkü aşırı kalabalık oluyor. Bizim Salihli çok büyük değil. Ama ona rağmen indirim döneminde aşırı kalabalık olduğu için mümkün değil yani benim o kalabalığa girip de orada istediğim ürünü almak ya da merak ettiğim ürünü almak mümkün değil. Gitmem de zaten öyle kalabalıklarda ben. O yüzden alamıyordum. Böyle kalıyordu. İndirimden yararlanamıyordum yani. Bunu da böyle tesadüf görünce almak istedim ve bence aşırı uygun oldu fiyatları. O yüzden e, böyle paylaşayım istedim. Böyle almak isteyenler falan varsa özellikle böyle öğrenciler için falan mük yani çok güzel olur. Fiyatlar aşırı uyguna geliyor. Şimdi aldıklarımı göstereyim ben. Siz merak ettikleriniz olursa aralarından gidip ara ara siteden bakarsınız. Şöyle şu üçlü maskeyi aldım. Ben bunu daha önce de alıyordum. Seviyorum. Fiyat olarak falan da böyle e, uygun oluyor. Hele indirimde olunca daha uygun oluyor. Şöyle şu. Özellikle şunu böyle çok seviyorum. Bunu cildinize yaptığınızda sonrasında bayağı fark ediyorsunuz kendinizde. O yüzden şöyle aklınızda bulunsun. Bunlar da güzel ama. Bu ikisi de güzel. Ama en iyi bu. Bu tekli falan satılıyorsa öyle de bakabilirsiniz. Ben böyle üçlü bunu aldım. Sonra şu Nivea'nın Bu yoğun besleyici bir vücut losyonu gibi, krem gibi bu tarzda bir şey ama çok yoğun. Bunun bir benzeri yine Nivea'nın ama e, farklı bir, bir çiçekli bir şeyi vardı bende. O bunun kadar değil. O açık mavi dışı. Kapağı böyle bu renk. Dışı açık mavi. Bir şey çiçeğiydi ama şu an unuttum banyoda. O ben onu almıştım. Onun da kokusu falan çok güzel ama nemlendirme özelliği bunun kadar asla iyi değil. Bunun kokusu hem daha güzel hem nemlendirme. Yani sürüyorsunuz vücudunuza, uzun süre vücudunuzu hem çok güzel kokutuyor hem de çok güzel nemlendiriyor. Böyle bunu aldım. Bu bunu ikili aldım. Bir tanesini de annemlere bıraktım. E, ikisi normalde e, geçen sefer annemlere bunun teklisini almıştık. Biz iki yüz küsür almıştık. Bunun ikisini ben iki yüz küsür aldım. Öyle düşünün. Sonrasında şöyle şu Wet n Wild'ın e, bu fondötenini aldım. Böyle bayağı boyutu falan otuz mililitre'miş. Bayağı büyük bir fondöten. Benim böyle bu uzun süre götürür yani. Çünkü her gün düzenli bir makyaj yapmadığım için. Bu markanın da ben bazı böyle rujunu falan kullanmıştım. Fondöten kullanmadım hiç galiba ama e, farını kullanmıştım. O yüzden seviyorum bu markanın ürünleri. Bence güzel oluyor. Tabii hepsini bilemem ama genelde kullandıklarım güzel çıktı. E, sonrasında şu Like It galiba. Yanlış söylemeyeyim, okumayayım. Şöyle şu şekilde bu markanın e, şu taraf şöyle highlighter. Şu tarafı da kontür. Bunu kullandım işte az önce, denedim. Bayağı yumuşak. Hatta şöyle elimde de göstereyim mi? Şöyle bakın. Bayağı böyle yumuşacık. E, dağıtımı falan bayağı kolay oluyor. Ben daha önce bir markanın daha almıştım. Ama o çok bende iz iz yaptı ya da ben kullanamadım bilmiyorum. Bunun böyle dağıtması falan güzel oluyor. Rahat oldu yani. O yüzden aklınızda bulunsun. Sonrasında Beaulis'in şöyle e, bu fondötenini aldım. Bunu görünce merak ettim. Şöyle üstünde de bir tarafında concealer var, bir tarafında allık var. Şöyle allığını denedim az önce. E, kapatıcısını kullanmadım. Elimde denedim ama şöyle hatta yine size göstereyim. Şu şöyle concealer. Yani çok öyle çok kapatıcı gibi değil. Ama yine de kullanılabilir yani. Fondöten boyutu da bayağı iyi. Fiyat olarak da bayağı iyiydi. Şu da şöyle bakın. Allık. Bayağı krem yapıda ikisi de. Böyle güzel, ne bileyim fiyat olarak falan bana böyle uygun geldi. Üçü bir arada. Yine şu Like It markasının. Bu nemlendirici krem diye geçiyordu. Yani B B krem tarzında bir şey galiba. Bunun da yine şeyi güzel.
Böyle renk verme şeyi güzel. Böyle krem gibi değil çok. Yani ben, bence B B krem tarzında bir şey. Böyle günlük falan kullanılır. Bakın öyle çok şey değil yani. Yok gibi değil yapısı. Bayağı bence günlük idare eder. Beaulis'in şöyle kapatıcısını aldım. Bunu daha önce de kullanıyordum zaten. Sadece bu sefer numarasını biraz yanlış hatırlamışım ben. Ee, normalde yüz otuz iki miymiş evdeki, öyle bir şeymiş. Bu yüz otuz. Ama şey olmadı. Denedim şimdi. Öyle kötü durmadı. Bu da yine fiyat olarak bayağı uygundu. Sonrasında Like It'ın şu maskarasını aldım. Bunun da şöyle ucunu göstereyim size. Bakın fırçası şöyle şu şekilde. Diğeri de şu. Bu fiyat olarak az öncekinden hem daha uygun hem daha güzel bence. Bu daha böyle, e, şey yaptı kirpiklerimi. Böyle daha mesela şöyle şu şekilde daha uzun uzun yaptı. Çok böyle hacim vermiyor ama uzunluk veriyor bu bayağı. Böyle benim gibi iki maskarayla falan kullanabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. iki üç maskara sürüyorum gözüme. Ee, şu. Bunu zaten çok beğeniyorum. Bu da Beaulis'in. Ee, çok başka iki markanın daha şeyini kullandım. Böyle keçe uçlu. Şöyle ucu bu şekilde. Sürümü de çok kolay oluyor bunun. Eliniz falan alışık değilse, benim elim mesela bununla alıştı. Başka birkaç tane daha var ama onları çok kullanamıyorum. En güzel kullanım bu keçe uçluların oluyor. Bunu ben ilk tesadüf almıştım ve aşırı beğendim. Sonrasında e, iki farklı markanın böyle bu keçe uçlu eyelinerlarını almıştım. Ama hiçbiri bunun kadar güzel değil ve bu fiyat olarak da yine diğer aldıklarımdan çok çok daha uygun. Hele bir tane aldığım mesela daha pahalı, bayağı pahalı bir şeydi. Eyeliner'dı buna bakarak ama hiç, hatta hemen kurudu falan o. Uzun süre duruyor, kurumuyor. E, ucunda akma falan yapmıyor. Şu uç kısmında ve bu ucu falan da öyle bozulmuyor. O yüzden ben bunu seviyorum. Ee, sürekli de böyle bunu kullanıyorum. Bu benim dördüncü falan olabilir. Hem sürümü daha kolay hem de fiyat olarak falan bence daha uygun. Bunların hepsini e, toplamda ben bin küsür lira ödedim arkadaşlar. bin üç yüz bin dört yüz falan olabilir. Ee, ve şu an böyle ana temelde işinizi görecek birçok malzeme var şu an burada. Fondötendi, kapatıcıydı, işte maskaraydı, e, cilt bakımı olarak maskeydi, nemlendiriciydi falan birçok ürün var. Ben bana fiyat olarak şu anki döneme göre çok çok uygun geldi. O yüzden böyle aklınızda bulunsun diye de paylaşmak istedim. Normalde dediğim gibi hiç aslında bugün video açma şeyim yoktu. Ama bunu da böyle paylaşmak istedim. Böyle alabilirsiniz. Bu markaların da yani şu an aldıklarımı denedim. Hiçbirini aa bu kötüymüş almasaydım demedim mesela. Hepsi kullanılır. O yüzden şey yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun, bakabilirsiniz. Öyle bunu sizinle böyle paylaşmak istedim.
Şimdi markete gidiyorum. Çünkü Eliz'in kefiri bitmiş. E, sütü görüyor, süt içmek istiyor. Onu kefir sanıyor. Bu sefer açtırıyor sütü ve içmiyor. O yüzden sonra ağlamaya başlıyor. Şimdi gidip ona kefir alacağım. Bir de eve birkaç bir şey alınacak. O yüzden markete gidiyorum. Şundan alacağım. Şunlardan alıp denesem mi acaba?
Ay biz kesmelik dedik yani.
Şuradan da kefiri alalım.
Aynur Hanım var içeride ama. Evet, ofiste. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Evet. Şimdi eve geldim.
Üç, beş, üç,
Ne istiyorsun sen? O süt değil ama işte sen karıştırıyorsun onu. O kefir.
iki, iki, üç, A,
Evet, kefir. Kefir anneciğim. Neymiş? Kefir yapma öyle.
Ma,
Bak, evet kızıma ben kefir aldım. Biz şimdi ne yapacağız babaya? Sürpriz. Ne yapacaktık? Kek ve kurabiye.
Kek, D, S,
Kek ve kurabiye.
Nim,
Sürpriz. Num num. Şşş, sakın söylemeyin babasına sürpriz. Tamam mı? Ben sana önce kefirden katayım.
üç,
Kefirle sütü karıştırıyor. Sütü görünce süt içeceğim dedi bana. Sonra açıyorum, iki seferdir içmiyor sütlerini. Ben de sonradan fark ettim. Kefirle karıştırıyor. <laughs> Kefiri içmek istiyor. Bunu çok seviyor. Ve faydalı bayağı. Ben de o yüzden Eliz'e böyle alıyorum. Kızıma katıyorum. Kızım içiyor. Eliz soğuk mudur? Biraz soğuk aşkım. Biraz dursun, tamam.
Kuş, anne, kuş, kuş. Hı hı.
Bir tane hurma var. Yiyecek misin hurmanı? Al.
U, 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 P, U, P, U, Ç.
Hu hu hurma. Hurma.
M.
Sonra şu pizzadan aldım. Bunu Mert arada yiyor. Sonra kendime fındık içi ve bir tane avokado. Bu da Eliz'de bize. Çok sert avokadolar. O yüzden çok almadım. Hadi kekle kurabiyeyi yapalım.
Çekirdeği gelince bana ver, tamam mı? Avokado aşkım. Kahvaltıda yeriz, tamam mı? Şuraya koyalım Elis. Ellerin mi? Dur. Gel gel yıkacağız. Gel bakalım. Hoppala. Hadi kurula ellerini. Koş havluya.
Diş.
Elis bunlarla süs yapacakmış babasına. Sürpriz. Bu çocuk bal bir çocuk. Hani bak bir görsünler seni. Oh bebeğim. Bak. Oh baldır bal bal bal. Bu çocuk bizim evimizde çok akıllı ama dışarıya gittiğimizde bir tık yaramaz. Ha şimdi değil de kurabiyeleri yapacağız, pişireceğiz. Ondan sonra şimdi önce kekimizi yapalım. Bekle bakalım, ben şimdi karıştırma kabını getireyim sana. Bakalım bu karıştırma kabımız, tamam mı?
Hı.
Şimdi mikser getirsin.
Ba. Ba. Ba.
Anne sana.
Ç. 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 Ba. Ba. Ç. Hı. Hı.
Şeker ve kakaoyu da koyalım. Evet. Elis kefir içiyor. Ee, güya bana yardım edecekti. Şimdi ıslak keki yapmaya başlıyorum. Şu an ışığımızı da yakalım. Alt ışığı şöyle olsun, daha aydınlık. Şimdi üç yumurta koyacağım. Bir su bardağı şeker. Onları bir güzelce çırpacağım. Şöyle hatta üç yumurtamızı kıralım. Sizi birazcık daha şöyle yapıp şöyle şurayı görün en azından. Değil mi aşkım? Şimdi şöyle şurada üç yumurtamızı kıralım. Elis. Kefire bayılıyor çocuk. Bir. Bıyık oldu yine bıyık. İki. Kırığı gitti sandım, gitmedi. Dikkatli iç, tamam mı? Şimdi üç yumurtayı kırdık. Bir su bardağı da şekerimizi koyalım. Ve ne yapıyoruz Elis? Bızlatmaya başlıyoruz. Hmm, dur. Tam takılı değilmiş. Hatta vanilyayı da bence katsam çok güzel olur. Şöyle bir adet de vanilini ekleyelim.
Hmm.
<laughs> Şöyle karıştıralım. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, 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 karıştır.
Hmm.
<laughs> Hadi iç ağzını bir silelim önce, yoksa kazan damlayacak. Hadi aşkım. Tamam artık. Eliz iki bardak içtin anneciğim.
Hmm.
Hurma yedin.
Oğlum.
Babaannesinde kurabiye yemiş. Ev yapımı. Kocaman bir kurabiye. Hani bakayım sana. Bakayım mı? Yüzüne. Tamam.
Anne.
Anneciğim. Devam. Ne yaptı anne?
Size. Size.
Hayır hayır, sakın onlara şey yapma anneciğim. Şimdi şöyle bir su bardağı diyor tarifte ama biraz az mı katsam, çok mu yağlı olur? Şöyle birazcık az
Anne aç.
bir su bardağından sıvı yağ. Hayır şimdi değil, bekle.
Anne aç. Aç.
Şöyle bir su bardağı süt ekliyoruz. Şöyle kakao
Gaga. Gaga. Gaga.
üzerine de ekleyeceğim. O yüzden şöyle şunu da ben üst sosu için ayırdım. Yani iki yemek kaşığı falan tarifte galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ama.
Anne.
Aşkım. Şimdi bir buçuk su bardağı un ekliyoruz.
O.
Bir tane şöyle kabartma tozu. Hop kızım yapıyor. Keşke sana kattırsaydım onu. Sen karıştıracaksın.
Hmm.
Bir dakika bekle. Sana da vereceğim, tamam mı? Mor da bak
A. Z.
Şöyle yapalım.
A. B. A.
Eliz, şimdi fırını bir açalım. Fırın içerisindeki tepsilerimizi koyalım şuraya. Olur mu? Şimdi fırını açacağız. Eliz, bunu sen yağlamak ister misin?
Ne? Ne?
Onları elleme. Tuz o, bırak. Onu koy anneciğim.
Ne? Ne?
Bak bunu sen yağla şimdi, tamam mı?
Ne?
Dur bunları böyle yanına koy. Bu tarafına. Heh, onlar hem orada biraz erisin Eliz onlarda. Şimdi bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Böyle bu şekilde. Dur yanlarını ben yapayım, tabanını sen yap, tamam.
Hiç dışarıya taşırma. Heh, öyle, aferin sana. Aferin, aferin, aferin. Benim kızım babasına kek yapıyor.
Baba.
Baba.
Git.
Oldu. Ver bakalım.
Git.
Elini sakın buna değirme anneciğim. Çünkü yağlı.
Kuşka.
Hayır, tuz o, bırak.
Hı.
Kapağını kapat. Ama işimiz de bitti. Bizi güzelce dökelim Eliz.
Anne be.
Dur dur dur. Bekle. Peki kim yiyecek?
Ama ben unutmuş.
Evet, onu da süs yapacağız. Ama onunla kurabiye yapacağız süsleri. Anladın?
Anne.
Şimdi tepsimiz fırına gidiyor. Fırına ayarladım yüz seksen dereceye. Bir kırk dakika rahat pişer herhalde. Şimdi sosu için bir su bardağı süt, bir su bardağından biraz az şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, kakaonun komple hepsini ekliyorum. Zaten iki üç yemek kaşığı falan. Güzelce önce burada bir karıştırıp sonra ocağa alacağım. Sosu pişirdim bu arada. Şöyle oldu, şimdi soğusun diye. Daha doğrusu çok soğumayacak da biraz ılıyacak, buraya bıraktım. Evet, şimdi kurabiyeye geçtik. Bir tane yumurtayı kırıyorum. Eliz üzerini süsleyecek bu kurabiyenin.
Hı?
Evet. Tamam artık canım, kefir içilmez. Saçmalama Eliz, o kadar da. Şimdi şöyle bir su bardağı pudra şekeri ekleyeceğiz.
Baba.
Da bu bence bir su bardağı geliyormuş zaten. Şimdi onu da sana açtıracağım. Ay Eliz tozu da.
Anne.
Hadi gel.
Bekle. A. Bekle.
Tut elinde bunu şimdi, bekle. Hadi gel bakalım, dök. Dök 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 yavaş. <laughs> Dök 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 dök. <laughs> Evet, gaga da var orada.
Gaga.
Tamam. Hop.
Yardım.
Şimdi bir su bardağı nişasta. Hop. Böyle tam zaten bir su bardağı geliyor sıvı yağ. Şurada şöyle iki su bardağından biraz az un var.
U.
iki su bardağı yazıyor tarifte. O yüzden birazını koymayacağım. Duruma göre koyarım. Kabartma tozunu da ekledik. Bence kıvam olarak iyi oldu. Ben diğer unu eklemeyeyim.
Anne.
Şöyle hamurun son hali bu şekilde oldu. Şimdi bunu şey yapacağım. Yuvarlayıp tepsiye koyacağım. Şimdi şöyle keki dileceğim.
Anne baba.
Neden?
Hayır.
Sos dökeceğiz anneciğim.
Anne Nom nom.
Sen ye diye yaptım zaten aşkım. Sosumuzu dökeceğiz Eliz.
Kuş.
Şöyle her tarafını komple dökelim.
Nom nom.
Şöyle şu şekilde yapıp koyacağım.
Anne, anne, anne.
Anneciğim. Hı.
Anne,
Şimdi ben böyle yapıyorum ya. Sen de bunları süsleyeceksin Eliz.
mm.
Evet. Baban çok mutlu olacak. <laughs> Hemen pişsin. Biz kurabiyeler pişerken ne yapacağız?
Ah, güzel.
Hayır. Evet, bıcı bıcı yapacağız.
Hmm.
Kızım bıcı bıcı yapacak benim kurabiyeler pişerken.
Anne, anne,
Ay ne yapmayacak?
anne, anne.
Evet, şimdi kek oldu, güzel oldu. Ee, kurabiye de oldu. O da şöyle. Onun da tadı güzel olmuş. Böyle gerçekten tam kıtır kıtır sanki bisküvi gibi olmuş. İçi yumuşak, böyle dışı kıtır kıtır olmuş. Onu yaptık. Keki de orada yaptık. Şimdi fırına şöyle şey yapacağım. Pizza ve patates Mert için. Mert geldi. Onlar içeride Eliz'le oynuyorlar. Ben de hemen ona pizza ve patates yapacağım. Sonra yeni bir film gelmiş Netflix'e. Onu izleyeceğiz birlikte. Eliz'i de o ara uyutacağım. Bu da iyice soğudu. Onu da standa alayım. Eliz şimdi kurabiyesini süslüyor. Kime süslüyorsun sen bunu?
Anne, aş, aş,
Açtım. Dur ben böyle biraz ucuna getireyim Eliz.
B,
Hı, şimdi yapabilirsin. Sık.
B,
Bak Eliz. Bak böyle. Bekle bak buraya minik bir kalp yapayım. Oldu.
B,
Buraya yap sen de hadi. Sıktıralım mı ikimiz? Gel hadi tut. Elinle de sıktır. Sık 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 sık. Bak. Eliz gördü.
B, dört, anne,
Ben bunu sen yapmayınca dolaba kaldırmıştım anneciğim. O yüzden.
B, A,
Bu hangi renk?
İş.
Sen mi yiyeceksin? Ye anneciğim.